Melih Altınok, Zorunda mıyım? Danıştay'ın iktidarın iki bin on üç yılında andımızı kaldıran düzenlemesini onaylamasının ardından eski tartışmamız yeniden alevlendi. Ana muhalefetteki C H P'nin yanı sıra Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'de kararı sert şekilde eleştiriyor. Millet İttifakı'nın bileşeni H D P'lilerse ölü taklidi yapıyor. iki bin on üç yılında andımız kaldırılırken bu işe destek veren liberal ve sol çevrelerden de çark edenler olduğunu görüyorum. Benim fikrimi sorarsanız o günlerde ne demişsem aynısını söylüyorum. Öncelikle her sabah okula girerken küçücük çocuklara asker gibi yeminler ettirilmesini doğru bulmuyorum, içeriği ne olursa olsun. Hiç kimsenin faşizmin tüm dünyada yükseldiği İkinci Dünya Savaşı öncesi Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip'in zamanın ruhuna uygun kafayla kaleme aldığı bir yemini her sabah tekrar etmeye mecbur bırakılamayacağını düşünüyorum. Birinci Türk Tarih Konferansı'nda Türk'ü uzun boylu, uzun beyaz simalı, düz veya kemer ince burunlu, muntazam dudaklı, çok kere mavi gözlü ve göz kapakları çekik değil, badem gözlü bir ırk olarak tanımlayan, Kızılderililerin yanı sıra Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ve Hazreti Muhammed'in Türk olduğunu iddia eden birinin dünya görüşünün gelecek nesillere aktarılmasını görev saymıyorum. Bir önceki yüzyılın ideal devlet-vatandaş ilişkisini tarif eden bu andın, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine taşıyacak çocuklarımıza bir faydası olacağını sanmıyorum. Bir siyasetçinin sabah uyanınca yaşadığı duygu yoğunluğunu genelgeyle mecburi yemin ilan etmesini milliyetçilikle ya da modern cumhuriyetle özdeşleştiren okurlarımıza da Atatürk'ün manevi kızı Profesör Afet İnan'ın anlattıklarını tavsiye ediyorum. bin dokuz yüz otuz üç yılının yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'ydı. O heyecanla Çankaya Köşkü'ne geldiği vakit Atatürk'ün yanında bana bir kağıt uzattı ve şunları anlatmaya başladı. Sabahleyin ilk bayramlaşmayı kızlarımla yaptım. Onlara bir şeyler söylemek istediğim vakit bir ant meydana çıktı. İşte Cumhuriyetimizin yirmi üç Nisan çocuklarına armağanı dedi. Varlığım varlığıma armağan olsun dersi. Yıllar öncesine, hatta geçen yüzyıla ait ideolojik tartışmalarla geleceğini şekillendirmeye soyunduğumuz çocuklarımızın gerçek sorunlarına kimse değinmiyor. Örneğin ajansların tek bir şaşırma ifadesine yer vermeden aktardığı şu korkunç haberi ne siyasiler ne de veliler andımız tartışması kadar önemsiyor. Yüz yüze eğitimin başlamasıyla anaokulu ve ilkokul birinci sınıf öğrencilerine bulaş riskini önlemek amacıyla paylaşmama eğitimi veriliyor. Minik öğrencilere sınıfta en yakın arkadaşı dahi olsa kalem, defter, silgi, hatta maskelerini paylaşmamanın önemi anlatılıyor. Eyvah eyvah! Derse bak, paylaşmama eğitimi. Tehlikenin farkında mısınız? bin dokuz yüz otuz üçten günümüze andımıza defalarca eklemeler yapılmıştı. İster misiniz yeniden gündeme gelen metne bir de pandemi ayarı yapılsın? İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, silgimi kalemimi arkadaşımdan çok sevmektir. Varlığım varlığıma armağan olsun. İlahi Nagehan.
Maalesef şu iki hafta içinde ülke olarak hiç de iyi bir sınav vermedik. Her taraf hınca hınç doluydu diyen gazeteci Nagehan Alçı'nın Bakanlar Kurulu öncesi yakarışı yürek burkucuydu. Buradan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a yalvarıyorum. Restoranları kapatın, kafeleri sınırlandırın ama okullara dokunmayın sayın yetkililer. Tamam, anlaşılan o ki pandemi döneminde evde kalan ikizleri Nagehan'ı biraz darlamışlar. Ama Nagehan kendi için istiyor olsa da okulların tam açılması önerisini ilkesel olarak destekliyorum. Gel gör ki bir de pandemide mahvolan restoranların, kafelerin işletmecileri, bu sektörden ekmek yiyenler ve onların okul çağında çocukları da var değil mi? Gerekirse kapatsınlar diye bir kalemde üzerini çizerken bu insanların nasıl darlandıklarını hiç mi düşünmüyorsun Nagehan? Yoksa yazında teknik bir hata mı yaptın? Melih Altınok. Zekeriya Say. Bir türlü geride bırakamadığımız tartışma andımız. Eski Milli Eğitim Bakanlarından Reşit Galip'in kendi çocukları için yazdığı, akabinde tek tip insan yetiştiren dönemin faşist rejimlerinden esinlenerek yirmi üç Nisan bin dokuz yüz doksan üçten sonra seksen yıl boyunca tüm öğrencilere zorla dayatılan andımız okutulması uygulamasına iki bin on üçte son verildi. iki bin on sekiz yılında Danıştay sekizinci Dairesi'nin yönetmenliği kaldıran hükümleri iptal etmesiyle metin yeniden tartışmalı hale geldi. Zillet İttifakı tıpkı şimdi olduğu gibi iki bin on sekizde de Danıştay'ın kararına can simidi gibi dört elle sarılmış Cumhur İttifakı'nı parçalamak için çok uğraşmıştı. Bu kez M H P lideri Devlet Bahçeli erken davranarak H D P'li bölücülerin fezlekelerinin meclise gönderilip milli dayanışma şuurunun çelikleştiği bu günlerde öğrenci andı kararı pimi çekilmiş bir bombadır diyerek muhalefetin taarruzunu boşa çıkardı. Esasında C H P'li Reşit Galip'in kendi kızları için yazdığı, hoşuna gidince de aynı gün Çankaya Köşkü'ne giderek Atatürk'e onaylattığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın on Mayıs bin dokuz yüz otuz üçte Talim Terbiye Kurulu'nun yüz bir sayılı kararıyla uygulamaya koyduğu metin bile aslını koruyamadı. Orijinal metin bin dokuz yüz yetmiş iki yılında değiştirilip budunumu kelimesi milletimi yapıldı. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye başlayan cümleyle en sonda yer alan ne mutlu Türk'üm diyen ifadesi aynı yıl eklendi. yirmi sekiz Şubat sürecinin yaşandığı bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise yasam yerine ilkem kelimesi getirilerek metin son halini aldı. Fakat yine de bir şey değişmedi. Zira kahir ekseriyeti mücerret yani soyut kelimelerden oluşan andımızı okuyan on iki on üç yaş altı çocuklar yalnızca somut düşünebildikleri için zorla okudukları o metni hiçbir zaman anlayamadılar.
Andımızda yer alan ilkem, ülküm, yasam gibi kelimelerin ne manaya geldiğini tam olarak idrak edemediler. Hasılı mesleği insanları yaşatmak olan fakat hiçbir hukuk bilgisi olmadığı halde sırf resmi ideolojiye en uygun kişilerden biri olduğu için otuz dört yaşında İstiklal Mahkemesi kürsüsüne oturarak binlerce kişinin idamına onay veren Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele gibi İstiklal Harbi kahramanlarını yargılayan Reşit Galip'in yazdığı andımızın bugüne kadar kimseye faydası olmadı. Fakat çok zararı dokundu. Bazı ilkokul öğrencileri sırf andımızı okurken dilleri sürçtü diye çok ağır bedeller ödemek zorunda kaldı. Kimileri ise yaşadıkları şehrin avantajından faydalanarak kolaylıkla bu badireyi atlattı. Örneğin Diyarbakır'ın Bismil ilçesine bağlı Kazancı köyünde yaşanan bir olay, Türkiye'deki çifte standardı açıkça gözler önüne serecekti. on beş Kasım iki bin iki Cuma gününün sabahı Kazancı İlköğretim Okulu'nda öğrencilere andımızı okutan, kendisi de bir Kürt olan B A, ne mutlu Türk'üm diyene yerine ne mutlu Kürdüm diyene der demez kabus dolu günler başladı. Anında harekete geçen okul müdürü Cemil Özer, B A'yı derhal müdür odasına alıp ondan andı bir kez daha okumasını istedi. B A bu kez doğru okusa da laf ağzından çıkmıştı bir kere. Müdür çocuğun babasını çağırtıp okulda bölücü çete faaliyeti yürütüyorsunuz, sizi perişan ederim diyerek elinde bulunan su borusunu gösterip bu boruyu sana sokarım diyerek babayı tehdit etti. Ardından Bismil Cumhuriyet Savcılığı suç duyurusunda bulundu. on iki yaşındaki öğrenci için T C K'nın üç yüz on ikinci maddesi uyarınca Diyarbakır üç nolu D G M'de dava açıldı. Halkı bölge ve ırk farklılığı gözeterek kin ve düşmanlığa tahrik ettiği iddiasıyla üç yıl hapsi istendi. Yalnızca çocuklar mağdur olmadı. seksen yıl boyunca içtima düzenine sokulmuş ilkokul öğrencilerine ezberletilip zorla okutulan andımız yetişkinleri de mağdur etti. on iki Eylül darbesinden sonra o dönem M H P yöneticisi olduğu için tutuklanan Yaşar Okuyan, ailesiyle görüşmeye götüren çavuşun emriyle andımızı hançeresini yırtarcasına bağırarak okumuştu. Onun bu halini gören kızı ise babası için ağlamıştı. Ez cümle Danıştay'ın iki bin on sekizdeki kararının ardından andımız tartışmaları yeniden başladığında o dönem Başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir AK Parti grup toplantısında andımız için geride bıraktığımızı sandığım bir konuydu, iki bin on üçte bunu çözmüştük demişti. Geçmişte yaşananları ve muhalefetin şimdiki tavrını gördüğümde iki bin on üçte değilse bile bari iki bin on sekizde geride bırakabilseydik diye hayıflanmadım desem yalan söylemiş olurum. Zekeriya Say.